Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Burası sera ve bu seranın halinden, kaynaklarından ben size Türkiye'deki ustaların nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu köşebendin ucu gördüğünüz gibi bir iki üç tane punta atılmış, bırakılmış. Böyle yük çekecek. Çünkü bu gördüğünüz domatesler şu an bitmiş hali bu ama yani dönemi sezon ortasındayken yüzlerce ton mal çekiyor bu gördüğünüz yükler. Ve bizim ustalarımız bu kaynakları sadece punta atarak yapıyorlar. Yani farz edin ki bunun altında bir işçi çalışıyor ve burası komple göçtü. Yani bunun vebalini alabilecek misiniz? Alamazsınız değil mi? O yüzden böyle titreşime maruz kalacak, darbeye maruz kalacak, yük çekecek malzemelerde punta kaynağı hiçbir şekilde kabul edilemez. Punta kaynağını ne zaman yaparsınız? Kümes yapıyorsunuzdur, örnek veriyorum. Basit bir şey yapıyorsunuzdur. Yük çekmeyecek, titreşime maruz kalmayacak, darbeye maruz kalmayacak bir şey yapıyorsunuzdur. Kümes gibi mesela. Bunlar da punta kaynağı kabul edilebilir. Fakat sera gibi böyle yük çekecek, tonlarca yük çekecek, çardak olsun, farklı şeyler olsun, darbeye maruz kalacak, rüzgara maruz kalacak büyük yapılarda böyle puntalar kabul edilemez. Punta punta kaynak hiçbir şekilde kabul edilemez. Bilginiz olsun. Devamlı kaynak yapmaya çalışın. Türkiye'deki ustalar gibi sıradan basit olmayın. Abi bir köşesini en azından bazikle at. Yok abi, yapmıyorlar.